Evet, şimdi gelelim arkadaşlar patlamalara gelelim. Esnek olmayan esnek çarpışmalardan sonra bir de patlamalardan bahsedelim. Patlamalar arkadaşlar, patlama bir bütünün parçalarına ayrılmasıdır. Ve patlamalar konusunda arkadaşlar momentum her zaman yine korunuyor, enerji korunmaz. Yani enerjinin korunmadığından bahsediyoruz. Şimdi diyelim ki durmakta olan bir bombanın patlamasından bahsedeceğiz. Durmakta olan bir bombanın patlamasında arkadaşlar patlamadan önce cisim olduğu yerde şu anda duruyor. Bir el bombası gibi düşünün. Yani el bombasını bıraktın, oradan uzaklaştın. Ne yapıyor arkadaşlar? Bomba patlıyor. Bu patlama sonucunda ne oluyor? 3 parçaya ayrılıyor. Genelde en yüksek 3 parçaya ayrılıyor arkadaşlar. Bazen 2 parçaya ayrıldığı da söylenir. Burada biz en fazla olandan bahsedelim. Yani 3 parça olandan gösteriyoruz. Şimdi 3 parçaya ayrıldığında arkadaşlar V1 hızında M1 kütleli cisim yukarıya doğru, M2 kütleli V2 hızıyla bu tarafa doğru, M3 kütleli cisim de V3 hızıyla bu tarafa doğru gidiyor. Şimdi arkadaşlar ucuca ekleme yöntemi şeklinde bunu gösteriyoruz yine. P1 momentumu, P2 momentumu, P3 momentumu. Neden? Başladığım noktaya tekrar geri dönüyorum. Neden? Çünkü durmakta olan bir cisim olduğu için başladığımız noktaya tekrar geri dönüyoruz. Hemen konumuzla ilgili bir tane örnek çözelim. Şimdi arkadaşlar 3 parçaya ayrılan bir bombamız var. Durmakta olan 5 kilogram kütleli bomba iç patlama sonucunda 3 parçaya ayrılıyor. 2 kilogram kütleli parçanın hızı kaç metre bölü saniyedir? Onu soruyor bize. Şimdi 20 metre bölü saniye, 30 metre bölü saniye ve 2 kilogramlık cismin hızının ne olduğunu bulmamız lazım. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan tabii ki momentumdan bahsedeceğiz. Momentumdan bahsettiğimizde ne yaptık az önce? Vektörel bir şekilde gösterip cismin durduğu için başladığı noktaya geri döner gibi ok işaretleriyle gösteriyoruz. P1 momentum arkadaşlar M1 çarpı V1. Önce P1 momentumunu bulalım. Kütlesi 1 kilogram, hızı 30 metre bölü saniye. O zaman P1'imiz 30. P2 momentumumuz arkadaşlar M2 çarpı V2 2 çarpı 20'den 40. Şimdi bunu hemen ucuca ekleme yöntemi şeklinde gösterelim. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman P1 momentumu nereye doğru? Şu şekilde sağa doğru giden 30 metre bölü saniyelik bir hız. Momentum Newton çarpı metre bölü saniye momentum. P3'ümüz arkadaşlar zaten bize sorduğu buydu. P2 momentumumuz da 40. Şimdi arkadaşlar burası 30 ise burası 40 ise aradaki açı 90 derece ise o zaman P3 momentumunun kaç olması lazım? 50 olması gerekiyor. Bunun zaten kütlesi ne kadardı arkadaşlar? 2 kilogramdı. Yani soruya direktman gidip şak diye 50 işaretlemeyeceksin. Kütlesi 2 kilogram olduğu için hızının kaç olması lazım?
25 metre bölü saniye olması lazım. Hızı 25 metre bölü saniye olursa o zaman momentumumuz 50 olur. O yüzden V2 hızımız burada kaç olacak? 25 metre bölü saniye olacak diyeceğiz. Burada arkadaşlar bir de hareketli bombanın patlamasından bahsedeceğiz. Hareketli bombanın patlamasında da patlamadan önce ve patlamadan sonra olmak üzere yine iki şekilde inceliyoruz. Burada arkadaşlar M kütleli bir el bombası veya işte bir bombayı ne yapıyoruz? Fırlatıyoruz. Fırlattığımız anda bu bomba patlıyor. İleriye doğru fırlattığımız için V2 hızında bu tarafa, V1 hızında bu tarafa, V3 hızında bu tarafa doğru bir patlama meydana geliyor. Bunu da yine arkadaşlar vektörel bir şekilde gösteriyoruz. Ne yapıyoruz? Cismin <clears throat> P1 momentumu bu tarafa doğru, P2 momentumu bu tarafa doğru, P3 momentumu aşağı doğru ama bunların hepsinin toplamı ilk momentum olduğu için önceki momentumundan bu şekilde gösteriyoruz. Evet, bununla ilgili <clears throat> bir örnek çözelim arkadaşlar. Diyorum ki şimdi serbest düşerken iç patlama ile 3 parçaya bölünen bir bomba aynı anda yere, 3 parçada aynı anda yere düşüyor arkadaşlar. Ve bu 3 parçanın da yere düştüğü noktalar KLM, KLN noktaları olarak gösteriyor. Ve bu KLN noktalarına düşen bu parçaların arkadaşlar verilen 1 2 3'te verilen işte M1 kütleli, M2 kütleli bunların hangilerinin kütleleri büyüktür, hangisi küçüktür onları bize soruyor. O yüzden bunların nasıl olduklarını şimdi bu örneğimizde hep beraber görelim. Şimdi arkadaşlar bir cismi fırlattığımız zaman eğer 3 parçaya ayrılmışsa şimdi burada önce şunu görmemiz gerekiyor. Şimdi şu mesafe ile K mesafesi ile L mesafesi aynı. Bu mesafeler aynıysa arkadaşlar bunların hızları da aynı düşüneceksiniz. Yani şu V hızında gidiyorsa K da V hızında gidiyormuş gibi düşüneceğiz. Ama N parçasına baktığımız zaman arkadaşlar N parçasının bunların düştüğü mesafenin iki katı mesafeye düşüyor. Yani o zaman bunun hızının 2V olduğunu düşüneceğiz. O zaman burada şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki bu cisimler o zaman farklı noktalara düştüklerinde o zaman hemen yazalım. N parçası arkadaşlar 2V hızında gitti. L parçası V hızında gitti. K parçası da V hızında gitti. Şimdi buna göre bu soruları çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi aslında bunu şöyle de düşüneceğiz. Bir denklem gibi düşüneceğiz. Şuraya eşittir gibi düşün. K, L artı N'nin toplamına eşit midir? O zaman şöyle yazalım. Denklemi yazıyorum arkadaşlar. MK çarpı ne hızında gidiyordu? V hızında gidiyordu. Eşittir. MN çarpı 2V hızında gidiyor N parçası. Evet. Artı ML çarpı V hızında gidiyordu. Şimdi arkadaşlar buradaki V'lerden bir kurtulalım. V'lerin hepsi aynı olduğu için buradaki V'lerden kurtulalım. O zaman MK ne oldu? MK eşittir 2 tane MN artı ML oldu. Şimdi gelelim bu sorumuzun çözümüne. Şimdi arkadaşlar K diyor, K diyor L'den büyük müdür? Evet arkadaşlar, K M artı N artı L'nin toplamı olduğu için birinci kuralımız burada kesinlikle doğrudur. İkincisinde ne diyor arkadaşlar? K N'den büyük müdür? Evet, K N artı L'nin toplamı olduğu için ikinci ifade de doğrudur. Üçüncü ifadede arkadaşlar N L'den L N'den büyük müdür diyor. Şimdi arkadaşlar denklemin iki tarafında olan aynı olanlardan hangisinin büyük veya hangisinin küçük olduğunu ben bilemem. O yüzden buna doğru bir ifade olmadığını söylerim ve buradaki ifadelerden 1 ve 2'nin doğru olduğunu söylüyoruz.